PowerPoint editörü en üst satırında başlıktan oluşmakta. Sol tarafta ofis düğmesi, yanında kaydet düğmesi, geri al, ileri düğmeleri. Ayrıca menü araç çubuğundan giriş, ekle, tasarım, animasyonlar, slide gösterisi, gözden geçir ve görünüm menüleri yer almaktadır. Editör ekranında yeni bir sayfa açtığınızda başlık eklemek için tıklatın, alt başlık eklemek için tıklatın şeklinde iki metin kutusu yer alır. Aynı zamanda bu sayfa sol tarafta küçük simgeler halinde görüntülenir. Yeni bir sayfa açtığımızda boş bir belge olmasını istiyorsak giriş menüsünden yeni slide boşu seçeriz. Böylece birinci sayfa metin ekle kutularıyla mevcutken ikinci sayfa boş olarak ekrana geldi. Birinci sayfayı silebiliriz. İşaretliyoruz ve klavyeden delete tuşuna basıyoruz. Bu sayfamız üzerine herhangi bir nesne eklemek istediğimizde ekle menüsüne geliyoruz. Ekle menüsünden tablo, tablolar araç çubuğundan, çizimler araç çubuğundan resim, küçük resim, fotoğraf albümü, şekiller, smart art ve grafik ekleyebiliyoruz. Diğer nesnelere köprü ekleyebiliyoruz veya sayfalar arasında eylem ekleyebiliyoruz. Metin araç çubuğundan metin kutusunu seçerek metin ekleyebilir, üst bilgi, alt bilgi, grafiksel renkli yazılar ekleyebiliriz Word Art galerisinden. Tarih ve saat, slide numarası, klavyede olmayan simgeleri ekleyebiliriz. Ayrıca diğer nesneler, bir de medya kliplerinden film ve ses ekleme özelliği var. PowerPoint editörü tek bir sayfasına slide adı verilir. Bu sayfa birden fazla olursa toplamına sunu adı verilir. Herhangi bir nesneyi nasıl ekleriz? Örneğin resim eklemek istiyorsak resim için ekle menüsünden, bakın ekle menüsünden çizimler araç çubuğundan resmi seçeriz. Resmi seçtiğimizde resim ekle diyalog kutusundan örnek resimler geldi. Örnek resimler bir klasördür ve içini tıklattığımızda 4 tane örnek resim geldi. Bunlardan herhangi birini seçiyorum ve gördüğünüz gibi PowerPoint sayfasında, slide sayfasında bu resim ekrana beliriyor. Bu resmi istediğim gibi ortasından tutarak istediğim yere işaret götürebilirim, taşıyabilirim. Kenar çizgisinden de götürebilme durumum var. Kenar noktalarından tutarak orantılı büyütebilirim.
Bu sol alt köşe olabilir, sağ üst köşe olabilir, sol üst köşe veya sağ alt köşe olabilir. Veya kenar ortayındaki noktalardan tutarak resmi genişletebilir, daraltabilirim. Dikey olarak da daraltıp genişletebilirim. İstediğim formata dönüştürebilirim. Yeşil düğmeden farenin sol tuşuyla basılı tutarak 360 derece çevirebilirim. Gördüğünüz gibi bakın istediğim gibi çevirebiliyorum. Evet, resim seçtiğim zaman yukarıda resim araçları biçim şeklinde ekstra bir menü meydana gelir. Bu menüden resimler üzerine <clears throat> ayarlama yapabilirim. Resim stilleri seçebilirim. Resim şeklini değiştirebilir. Resim kenarlığı verebilirim farklı renklerde veya resim için efektler verebilirim. Bakın resim şekli, resim kenarlığı, resim efektleri olmak üzere değişik stillerde çalışma gerçekleştirebilirim. Bunları ilerleyen konularda daha detaylı anlatacağım. Peki şu anda resim ekledik. Bundan sonra başka neler ekleyebiliriz onları göreceğiz. Giriş menüsüne geliyorum. Yeni slide, boşu seçiyorum. Yeni bir sayfa daha açtım. Bu arada bu boş sayfayı çoğaltmak istiyorum. Çünkü başka nesneler de ekleyeceğim. Bu durumda fare sağ tuş ama ikinci sayfa üzerindeyken fare sağ tuş slide çoğalt dediğim zaman aynı slide'ı defaten çoğaltır. Eğer resimli olan slide'ı seçer sağ tuş slide çoğalt dersem bu defa içindeki nesnelerle beraber çoğaltır. Şu anda birinci slaytımda bir resim var. İkincide de aynı resim ama ikincisindeki resmi siliyorum. Çünkü başka bir şey ekleyeceğim. İkincisine ekle menüsünden tablo eklemek istiyorum. O halde ekle tablolar tabloyu seçiyor. Buradan istediğim kadar sütun ve satır seçerek bir tablo meydana getirmiş oluyorum. Bu arada tablo ile ilgili bir işlem yaptığımdan yukarıda tablo araçları tasarım düzen şeklinde ekstra menüler oluştu ve bu menülere bağlı da araç çubukları ekrana geldi. Bu tablo ile ilgili yapacağım işlemlerin araç çubuklarıdır. Üçüncü sayfamı soldan seçiyor ve bu defa ekle menüsünden küçük resim seçiyorum. Küçük resim seçtiğim zaman sağ tarafta küçük resim penceresi açılır. Buradan hangi resmi istiyorsam onu aranan kısmına yazarım. Örneğin bilgisayar resmi olsun istiyorum. Bilgisayar yazıp git düğmesini tıklatıyorum.
Evet, bu durumda bilgisayarla ilgili resimler buradaki kutucuklarda belirdi. Gördüğünüz gibi bunlardan herhangi birini seçmek suretiyle bir defa tıklamam yeterli. Gördüğünüz gibi küçük resim editörde belirdi. Aynı sayfaya, yani slide sayfasına başka bir resim daha eklemek istiyorum bilgisayarla ilgili. Gördüğünüz gibi bir resim daha geldi. Şimdi gelelim sol taraftaki dördüncü boş sayfayı seçerek dördüncü boş sayfayı ekle menüsünden şekil eklemeye. Şekil eklemek için ekle menüsünden çizimler araç çubuğundan şekli seçiyor ve buradan herhangi bir şekil tıklatarak editörde şeklimi oluşturuyorum. Evet, bir slide sayfasına birden fazla nesne ekleyebileceğime göre ekle menüsü çizimler şekillerden farklı bir şekil daha seçip editörde tıklatıp bırakıyorum. Standart boyutta geldi. Ben bunu kenar noktalarından çekerek büyütebilir veya küçültebilirim. Veya yeşil yuvarlak düğmesinden döndürebilirim. Gördüğünüz gibi. Beşinci boş sayfayı seçiyorum. Evet, buraya da metin kutusundan ekle, metin araç çubuğu, metin kutusundan tıklatarak editörde metin yazmak için bir ortam oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, buraya da istediğim gibi metinlerimi yazabiliyorum. Ve bu metinlerin özelliği taşınabilir olması. Örneğin kurumumuzun adını yazdım. Sonra biraz büyütüyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bunu istediğim yere taşıyabiliyorum. Yeşil düğmesini basılı tutarak döndürebiliyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, ayrıca yazı yazma işlemini ekle menüsünden metin kısmından WordArt galerisini seçerek de oluşturabilirim. WordArt'ı tıklattığımda değişik renklerde A sembollü, evet, şekiller geldi. Bakın, buradan herhangi birini seçiyorum. Aynen metin kutusu gibi ekrana geldi. İçinde metninizi yazan kısmı işaretleyip oraya yine kurumumuzun adını yazıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet. Başka neler ekleyebiliriz? Eklememiz için giriş menüsünden slaytlardan yeni slide boş sayfa seçiyorum. Bir tane daha lazım. Veya bunları şu şekilde de ekleyebilirdim.
Evet. Şimdi önce bir tane giriş menüsü, slaytlardan yeni slaytı seçiyorum. Boş. Sonra bunun üzerindeki Enter'a bastıkça aynı slide hangi özellikteyse olduğu gibi çoğaltılıyor. Boş olduğu için boş çoğaltılıyor gördüğünüz gibi. Evet, şimdi sıradaki boş sayfam 6 nolu sayfa. 6 nolu sayfaya geliyorum. Ekleden, evet, ne seçebilirim? Fotoğraf albümü. Fotoğraf albümü ekle çizimler araç çubuğunda fotoğraf albümü içerisinde yer alıyor. Yeni fotoğraf albümünü seçiyorum. Burada fotoğraflar olmadığı için dosya disk bölümünü seçiyor ve buradan resimler klasöründeki 4 resmi alıp ekle diyorum. Ve oluştur dediğim zaman evet, gördüğünüz gibi fotoğraf albümü oluşmuş oldu. Ben bunu geri alıyorum.